Привет, как дела? Хорошо, хорошо. Çito daleş.
Yok abicim, ben vazgeçiyorum.
Abi vallahi billahi aradım ya. Bir iş çıkmıştır. Ne olur Nuri abi buraya kadar geldik. Operasyon sana bağlı. Yapma Allah'ını seversen.
Привет, Viagra lazım mı Viagra? Tamam sakin olun benim Mehmet Ali.
Ne yaptın oğlum sen kendine böyle? Oğlum sen kafayı iyice sıyırdın. Soytarı mısın lan sen?
Yok abicim, ben canımı sokakta bulmadım. Lanetin teki de olsa evde bir karım iki de çocuğum var. Sizin gibi çatlaklara inanıp da bu işe nasıl evet dedim bir türlü aklım almıyor. Ben vazgeçiyorum.
Ama Nuri abi gözünü seveyim yapma ya. Lan sen de iyice abarttın ha. Ne lan bu halin?
Oğlum, sokaktaki çocuklar bile biliyor artık benim polis olduğumu. Geçen hafta Sibel Can'dan daha çok gazetelerdeydim. Beni bir tanırlarsa alnımıza sıkarlar kurşun.
Ha.
Ha ya?
Bayağı da yakışmış ha. Bir gün merkeze gelsene böyle. Komiser Kemal'in hoşuna gider. Moral gelirse sahneye çıkarsın. <laughs>
Ha tamam kesin. Görev icabı mörev icabı derken alemin maymunu olmaya hiç gerek yok. Nuri abi, kalıyorsan kal, gidiyorsan git. Ya kalır kahraman olursun ya da gider karının lanet suratını çekersin, tamam mı?
Ha, maç biletlerini geri alırız ona göre.
Allah ikinizin de belasını versin. Beni köşeye sıkıştırıyorsunuz böyle.
Hayat zor Nuri abi.
Abi tamam mı? Var mısın?
Buraya kadar kalktık geldik. Birkaç el sıkmadan gitmek olmaz şimdi.
Bravo be Nuri abi. Nuri dedeyi çalıştırdı mı dersini?
Her şey tamam. Biraz kalbim var. Bir şey olmaz değil mi falan gibi sorular soracak.
İşte bana bak. Bu dede olaylarına fazla dilinize dolamayın. Alayınızı ipe dizerim, ruhunuz duymaz.
Ona ne şüphe dedeciğim. Rol icabı, görev icabı bunların hepsi.
Tamam hadi gidelim. Para buldunuz mu?
500 dolarımız var.
İyi yeter. Nuri abi unutma. Sen bu yaştan sonra azdın. Hanımın da vefat etti. Biraz eski günleri hatırlamak istiyorsun, tamam mı? Fazla rahat olma. Tedirgin ol biraz. Etrafa falan bakın. Hatta adamlara ellerinde iyi kızlar olup olmadığını da sor. Şu Rus fahişelerden yani. Hapları denemek için de.
Adamları tamamen inandırmamız lazım. Birkaç kutuyla yakalarsak hiçbir yere varamayız. İçeride en az 2 valiz hap olduğunu öğrendik. Büyük bir ihtimalle seni kameralardan birine alacaklar. Malın tamamını göstermelerini sağla. Arkadaşların falan içinde bol miktarda almak istediğini söyle. Yap bir numaralar işte.
Aman abi içeri girmeden silahını bize vermeyi unutma.
Ne? Beni silahsız mı sokacaksınız içeri? İyi be, siz de beni iyice kurbanlık kuzu yaptınız ha.
Nuri abi, adamlar üzerini aramadan seni içeri alırlar mı zannediyorsun? Üzerinde silah çıkarsa malı vermezler. Uyuzlanırlar. Ver şunu, merak etme. Biz en fazla 50 metre uzağında olacağız.
Sen girdikten tam 5 dakika sonra biz de içeriye dalacağız.
Aman abi, gözünü seveyim hemen içeri dal ki suçüstü yapalım.
Siz de biraz sakin olun, tamam mı? Birkaç hap kaçakçısı için gemiyi batırmaya değmez.
Aşk olsun Nuri abi. Sen de bizi ne zannettin? Biz hiç öyle şeyler yapar mıyız?
Hiç yapmadığınız şey sanki.
Tamam. Şimdi gemi 3 saat daha burada. Şu anda pek kontrol montrol yok. İsteyen inip binebiliyor gemiye. Adamlar seni barda bekliyorlar zaten. Biz de hemen arkandan bineceğiz aynen.
Hadi Nuri abi. Aman dikkat. Zorlasalar bile haplardan içeyim deme. Yani içersen de bilelim, önlem alalım yani. <laughs>
Terbiyesiz.
Hayrola bacım? Bir sıkıntın mı var?
Yo.
Sen bilirsin. Bir sıkıntın varsa yardım edelim dedik.
Ağalar. İstanbul'da buradan başka kalabalık nere var?
Sen nereye gideceksin bacım?
Bilmem ki. Ben bu adamı arıyorum.
Dur bakayım. Ben sanki bu adamı bir yerde gördüm buralarda. Şşş, gördük değil mi lan?
Tabii.
Erkan. Çolakoğullarından Erkan.
Tabii ya. Erkan bu, Erkan. Dün bizim bakkalın önünde tanıştık ya.
Ana. Sizin bakkal nereye? Beni de götürür müsünüz oraya? Allah rızası için ayağıma karasular indi bütün gün onu aramaktan. Ha? Param da var.
Bilmem ki. Bizim çok işimiz var buralarda.
Yapmayın ağalar. Allah rızası için hayat memak meselesi. Ben ta nerelerden geldim.
Ne dersin? Kırmayalım şu bacıyı. Götürelim ha. Hem baksana çok önemliye benziyor.
Hadi ağalar. Ne olur hadi.
İyi de toplantı ne olacak?
Ne toplantısı oğlum ya?
Bizim şirketteki toplantı. Katılmazsak çok para kaybederiz sonra.
Doğru söylüyorsun. Çok para kaybederiz. Çok.
Para mı? Ha ha ha. Al işte. Yetmez mi?
Yo, olmaz bacım. Bunun için senden para alamayız. İnsanlık öldü mü?
Sağ olun ağalar. Ne iyi insanlarmışsınız siz. İstanbul'da herkes kötü dediydiler. Sizin gibi delikanlılar da varmış meğer.
Hadi. Hadi gelin de şuradan bir taksi çevirelim. Acele edelim de adam kaçmasın. Neydi adı?
Erkan. Çolakoğullarından Erkan. İtin oğlu Erkan.
Şşş. Geliyorlar.
Oğlum bunlar 4 kişi lan.
Ne bileyim ya, işi büyütmüşler. Bana en fazla 2 kişi olur demişler.
Sonra hatırlat o diyenleri dövelim.
Şimdi ne yapacağız?
5 dakika bekleyeceğiz. Önce şu gözcüleri halletmemiz gerekecek.
Bence yardım çağıralım.
4 dakikamız kaldı. 4 dakikada kimse gelmez buraya. Yardım gelene kadar Nuri abi hapları alır, içer, işini bile görür. Sen sakin ol. Ben adamları oyalarım. Sen çaktırmadan içeri girersin.
Tek başıma.
Başka planın var mı?
Yok.
Привет.
Привет.
Как дела?
No, no.
Memoli bir şeyler yap,
Чем
No.
anladılar durumu.
занимаешься?
Go. Go, go.
Кто твоя семья? Почему ты не говоришь? Сука! Скотина, маньяк!
Oğlum 3 dakika oldu. İstersen yanaşalım.
Tamam tamam, sen çaktırmadan yanaş. Привет. Çito deleş. Как дела?
Ne işi var burada ya?
Ne diyor lan bu?
Vidili.
Neresine elliyorsun?
Vidili diye bu şey.
Uşak mı ha? Güzel mi?
Ha?
Hey.
Da, da, da.
İşte geldi. Evet, birinci kalite altınlar getirdim efendim. Bakın zincirler, bilezikler.
Sen de nereden çıktın be? Komşu herif ya.
Karını almaz mısın?
Ya almak istemiyorum.
%20 indirimli. Abi sen ilgilenmiyor musun?
No, no. No, niyet, niyet.
Bilik, bilik, zer birlik. Daha önceden mal satmış mıydım sana? Allah kahretsin. Polis lan bu. Polis!
Baskın!
Bu tarafta kimse yok.
İndir silahını. At silahını yat yere!
Tamam, tamam.
Memoli iyi misin?
İyiyim iyiyim, sadece sıyırdı.
Oğlum bayağı kanıyor lan, hastaneye gidelim.
Dedeciğim sen iyi misin sen? İyi misin?
İyiyim yavrum, iyiyim çocuğum.
Aferin, malları bulmuşsunuz. 3 çanta. Oğlum bu kadar mal ölününkini bile diriltir vallahi.
Sen hiç uslanmayacak mısın Memoli? Çok şanslısın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.